Merhaba arkadaşlar, Ünal Yapım olarak yeni bir oyun tanıtımı ile karşınızdayız. Oyunumuzun adı Forestry iki bin on yedi The Simulation. Yani yine bir ormancılık simülasyon oyunu diyebilirim sizlere. Zaten, e, oyun oldukça basit ve kolay. Grafikleri de idare eder yani ilk oyun olarak. E, bu simülasyon oyunlarında zaten çok fazla bir şey beklememeniz gerekiyor. Şimdi select deyip başlayalım. İsim kısmı, e, girebiliyorsunuz. Ünal diye belirttim. Oyun oldukça, e, yani simülasyona yakın yapılmış. Tabii ki grafiklerinin gelişmesi gerekiyor ama yine de bize ormancılıkla ilgili yapmamız gereken işlemlerin standartlarını vermekte. Yani ne yapacağız? Ağaç keseceğiz vesaire. M tuşuna bastığınız zaman harita karşımıza gelecek. Öncelikle bunu belirteyim. Zaten mouse'la genel, e, kameranızı kontrol ediyorsunuz. Bunun dışında W A S D ile de yön hareketlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Elinize, e, elektrikli testereyi nasıl alacağım sorusu sorarsanız F tuşuna bastığınız anda alır. Ya F tuşuna bastığınız anda alıyor. Sağ mouse tıkıyla yan yatıyor. Ee, çalıştırmak için de sol mouse tıkına bastığınız anda, e, dönmeye başlar. Bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Şimdi bize harita üzerinde, e, belli başlı yerler var. Öncelikle onu belirteceğim. E, açık yeşil olarak gördüğünüz bölgeler ağaç. Onları kesip götürüyorsunuz. Nereye götüreceksiniz? Orada ortada bir ok işareti var. Bakayım mouse'la göstertebiliyor mu? Göstertemiyorum. Şöyle gittiğim yer şu karşı taraf. Buraya getiriyorsunuz alanın içerisine. Orayı da gösterteyim. Bu alana getirdiniz mi size para kazandırıyor. Bir arkadaki para bölümünden ise ileride level'ınız arttıktan sonra işte iş makineleri alabiliyorsunuz. Kendinize özel garaj alabiliyorsunuz. Ee, bu tarz evler mevler alabiliyorsunuz. Buna yarayacak işlemlerdir. Önce size bir tane at veriyor. Bu atla başlıyoruz kısacasını ağaç kesme işlemlerine. Şöyle ilerleyelim. Orada bir ağaçlık alan var. Belirttiği yerlerin dışına çıkmayın. Ee, nerede belirtiyorsa ağaçları orada kesin. Örneğin orada şurayı belirtmiş. Biz onu gidip keselim. O ağacı istiyormuş yani. Onun dışındaki ağaçlar genellikle kabul olmayabiliyor. Evet, şunu burada bırakalım. E tuşuyla atı alıp E tuşuyla yine bırakabiliyorsunuz. F ile aldım. Yan tuttum ve basılı sol tıkladığım anda kesmeye başlıyor. Mükemmel. Düşüyor. Kafanıza düşer mi? Onu bilmiyorum ne olacak. Dur bakayım düşüyor mu? Harbi düşüyormuş ama canınıza bir şey olmuyor. Şimdi bunu isterseniz küçük küçük tek parçalar halinde taşıyabilir. İsterseniz de direkt götürebilirsiniz. Benim tercihim tek götürmek. E, çünkü at olduğu için tek tek zorlanıyorsunuz. Üstünü nasıl temizleyeceğim derseniz de basılı tuttuğunuz zaman şöyle. La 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 kesme. Heh.
Evet, şu anda hafiften temizledim bir nevi. Atımızı alalım. Aynı diğer e, simülasyon oyunlarımıza benziyor. Şöyle geri alıyorum. Bakalım alacak mı? Bu büyük olduğu için almadı. Kesmemiz gerekiyor herhalde. Aynen, ilkini keseceğiz. Ondan sonrakileri büyük ihtimalle normal götüreceğim. Keselim. Bayağı güzel ama e, işte grafikleri birazcık daha iyi olabilirmiş bu yönde. Tamam. Ağaç ağır olduğu için de götürmüyor olabilir. Yoksa tek tek herhangi bir sıkıntı olmuyor. Mesela aldı. Şöyle hemen götürelim. Şu soldaki hemen binaya götürüyoruz zaten. Gösterdiğim. Almayı nasıl yaptım derseniz mouse'un sol tıkıyla alıp bırakabiliyorsunuz aynı şekilde de. Alsana. Heh. Shift tuşuyla falan koşma yok. Onlar olsa güzel olurmuş. Ee, onun dışında V tuşu şöyle bir kameranızın görselliğini değiştirebiliyor. Ya bir nevi araç sürerken hani olur ya. <laughs> Ona yönelik yapmışlar. L'de gece de kullanabiliyorsunuz. Işık tutuyor size karşınıza. Ee, hava karardığı zaman bile işlerinizi yine gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle yapacağız. Mouse'umuzun sol tıkıyla bıraktığımız anda e, satın alma işlemini gerçekleştirecek. Bu sayede paralarımızı biriktiriyoruz. Hem de level'ımız da artıyor bu sayede. Level arttıkça dediğim gibi hani iş makinelerine doğru ilerleyebiliyoruz. Şimdi orada iki tane kalanı da maalesef <laughs> almak zorundayım. Onlara doğru gidiyorum. Daha önceden bir e, Taşır oyunumuz vardı. Yani bir tarım oyunu vardı. Yine simülasyon. Aynı bu da ona, onun yapımcılarından zaten. Oldukça iyi. Yani beğendim. Boş vaktiniz varsa hani bu tarz oyunları oynayanlar zaten bilir. Sevi-, seveceği oyun tarzlarıdır. Oradaki büyüyü taşıyabileceğim mi ona bakacağım. Zaten ucu kaybolmuş. Şöyle alırsam tamamdır. Bunda işte tek e, sizin sıkılacağınız noktası bunları alıp alıp geri götürmek. Onun <laughs> dışında herhangi bir şey sıkılmazsınız.
İleride iki bin on yedinin böyle biraz sonlarına doğru, iki bin on altı pardon, iki bin on altının sonlarına doğru yeni iş makineleriyle özel bir oyun daha çıkaracak bu firma. Yani oyun daha profesyonel olacaktır büyük ihtimalle. Sadece, e, tüm iş makinelerinin karma karışık olduğu bir yer düşünün. Bütün simülasyonları tek bir celsede kullanabileceksiniz. Onu yapmaları güzel olacaktır. Şunu da şöyle bırakalım. Yalnız atımızda hiç atla alakası yok. Resmen besili domuz gibi ha. iki level olduk şimdi. Güzel. Ee, başka bir ağaç kesmeyi deneyelim. Bakalım bir haritada nerede var en yakın. Gerçi şurada hemen varmış. Ona gidelim. Gerçi yakın diyoruz da yine uzak gibi ha. Dur bakayım. Yo, yakın sayılır ya. Şöyle gidelim. O ağacı tümden taşıyabilse falan daha iyi. Bir de şey gösterecektim. Ee, ne atı önce bir bırakayım. Hangi tuştu o? C. Evet, bu yetenekler, e, neye göre değişiyor dersiniz. Birincisi işkolik demek. Yani işkolik oluyorsunuz bir nevi. Sürekli çalışıyorsunuz. İkincisi cimri demek. Cimri olmak istemezsiniz. Pek fazla har-, para harcamıyorsunuz ama sizi çevrenizdekiler sevmiyor. Diğeri satış elemanı. E, ben buna veriyorum özellikle. Daha fazla çünkü para kazanıyoruz. Karizma ve sabahçı gibi değişik seçenekler bulunmakta. Hani bunlar, e, size bir nevi farklılık yaratıyor. Şimdi biraz hızlı gittim. Şeyi bırakıp. Bu değil, şu. Mu? Yo, bu. Bu alanı genel vermiş. Neyse şunu keselim. Güzel. Şimdi atımızı hemen alalım. Zıplamayı space'te falan yapıyorsunuz zaten. Standart onlar kullanımları. Ağacımızı alalım. Bakalım yan yatırdık. Ee, bu yan yatırmada acaba alabilecek miyiz? Direkt. Belki direkt de verebilir yani uğraştırmadan. Hı, tamam, direkt verdi. Bazen ağaç çok ağır oluyor. Ee, o gibi durumlarda tam alamayabiliyor. Ama onun dışında rahatlıkla ağacı alıp rahat götüre, götürüyorsunuz. Sanki bu kısım daha yakın gibi geldi diğer tarafa göre. Lan hiçbir şey göremiyoruz ha. Şöyle yapalım. Ee, V'ydi. V'ye bastık mı? Arkamıza dönemiyoruz tabi. Bu kadar görüyoruz. Güneş batmak üzere, bir de gece versiyonunu da göstereyim. Ondan sonra da e, oyunun ilerleyen zamanlarını kendiniz de yapabilirsiniz sonuçta. Evet, bunu da bıraktım. Gördüğünüz gibi bin üç yüz elli bir, yani yüksek derecede e, level alma olayınız var. Şurada parasal bir tane daha ağaç bırakayım. Ondan sonra e, parayla nasıl alışveriş yapacağınızı göstereceğim. Level almam gerekiyor çünkü. Şu ortadaki küçüğü kesersem beni kurtarır gibime geliyor. Gerçi büyük de güzelmiş ha şunlar. Küçüğü keselim de rahat götürsün.
Evet, düşürüyorum. Ağaç çok güzel düşüyor ama kafanıza düştüğü zaman aslında öldürse daha güzel olur. Ama ölmüyorsun. <laughs> Yani düşürdüğüm zaman ölmüyoruz kesinlikle. Hı, aldı. Parçalamak yerine tüm tüm götürmeniz daha mantıklı. Yani orada küçük küçük ufak ufak tek tek git gel git gel uğraşmanıza gerek kalmaz. Gerçi onda para kaybı oluyor mu olmuyor mu onu tam emin değilim ama e, denemek lazım. Evet, bunu da sattım. Üf, olaya bak ha, çok az şeyle kalmışım. <laughs> Şu bir tane daha alırsam tamamdır. O, ondan sonra da şu paralı yere gideceğim. Ee, oraları göstereceğim hani satın alma durumlarını. Bizim gece olmaya başladı. Ben e, feneri L tuşuyla yakayım. Şöyle önümüzü görelim işte. Şu büyüyü alacağım. İnşallah taşıyabiliriz. Atı bırakayım artık. Bu sağlam düşer yalnız ha. İlerleyen zamanlarda iş makinelerini aldığınız zaman asıl eğlence başlıyor. O zaman daha güzel oluyor. Hadi düldül. Yakala ağacı. Ulan ağaç devrilmedi ha. İnşallah alırız. Dur bakayım, almadı ha. Allah Allah. Ağaç düşmediği için almadı. Oha, bu mu engel? <laughs> Ulan şansa bak, resmen birbirinin üstünde durdular ha. Hiç olmayacak şey. Neyse bunu da hemen keseyim de düşsün. Hızlı devrilecek mi acaba? Bakayım. Evet, hızlı devrildi. Güzelmiş. <laughs> İkisi iyi devrildi. Yalnız hiçbir yer gözükmüyor. Bakayım, aldım mı? Almadım mı? Şöyle ezbere çalışacağım. Az daha ilerlese. Object of heavy diyor. Büyük herhalde.
Aynen. Bunu alamadı. O diğer küçüğü alalım bari önündeki. Onu götürelim, level alalım. Ama dediğim gibi gece biraz zor oluyor oyun. Öyle kolay değil. Seviyemiz üç level bile olsa ben şunu bırakayım da rahat göreyim. Ulan ikisi de mi yan yana düştü? Ulan saçmalığa bak ha. Neyse gece oldu, fazla çalışılmıyor. Ben gideyim parayı kırayım, harcayayım oralarda. Eğer bana bir şey vermezlerse deşerim en kötü ihtimal. <laughs> Şuradan girelim. Evet, burası masa başı gördüğünüz gibi yer. Ee, buraya ilk önce C'de şurayı yine arttırayım. Evet, burada bizim vermesi gerekiyor. Evet, verdi. Bunu hangi tuşla yaptım? E tuşuna bastığınız anda burası geliyor. Ee, ne alabiliyorsunuz? İşte level'ınıza göre. Level üçte ne varmış? Garaj alabiliyormuşuz. C R diyor. E, onlardaki para birimi. Ee, ne diyor? iki yüz elliyi alabiliyormuşuz. Bizde altı bin doksan dokuz var. Rahatlıkla alabiliriz. Ee, ama tabii ki aldık garajımızı. Başka bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Level'ımız üç, buna yetiyor sadece. Gidelim bir garajımıza bakalım. Yeni bir şey alan çocuklar gibiyiz ha. Sevişli sevişli koşturuyoruz ama hiçbir şeye benzemeyecek eminim. <laughs> Dur bakayım. Evet, buradan bir garaj satın almışız. Burası herhalde. Yo, yan gibi göstertiyor ama. Oo, evet. Garaja geldik. Şimdi burada garajda, e, istediğimiz malzemeler var. Ne? Çeşit çeşit araçlar var yani toplamak için. Attan bıktım kesinlikle. E, paranızı isterseniz biriktirip daha büyük araçlar alabilirsiniz. Şunlar gibi kamyonlar. E, kamyon iyiymiş ha yalnız. Şunlar, e, kepçe gibi ama bunlar şeyin arkasına da takılıyor olabilir. dört bin diyor. Buna param yetiyor aslında. Şu yedi bin diyor. Bu felaket ya. Bu çok iyiymiş ha. Buna para biriktireyim de şunu alayım. Ee, buna on altı bin para istiyormuş. Gerçi önce, e, attan sonra bunları almam gerekiyor. Çünkü çekecek bir şey yok. Yani bu malzemeyi alırsam büyük ihtimalle traktörle çekiyordur. Önce traktör aldıktan sonra bu malzemeleri arkasına diziyorsunuzdur eminim. Ee, bunu şimdi nasıl yapalım? Traktör yerine araba da alabilirsiniz. Tabii on iki bin lira paranız varsa. Yani bunlar gitgide değişiyor. Arka arkaya ekliyoruz. Önce biz yedi bini şundan alalım mesela. Ne diyor? Buy money, e, buy this, need more diyor. Evet, paramız yedi bin değildi. Unutmuşum onu. Diğeri kırk bin miydi? dört binmiş. Tamam. Ben birazcık daha ağaç toparlayayım. Onlardan, e, bir tanesini almaya bir çalışalım. Atımı şurada bırakmıştım en son. Bu arabayı kullanabiliyor muyuz? Bakalım. Yok. Bunlar nostalji diye oraya koymuşlar. Şekil olsun ayağa. Bizim at nerede? Şşt, düldül. Next day. Evet, gün geçti. Ee, bakalım buradaki zararımızı falan gösterdi işte. Şu anda eksi üç yüz elli var. O da at için filandır. Ee, next day diyelim. Evet, günümüz geçti. Çok güzel. Bir anda ne oldu lan, at mı öldü? Lan? Hadi canım. Ha. Ulan at öldü zannettim ha. Şerefsizim var ya. <laughs> Uyuyor mu, şey mi yapıyor belli değil. Şekerleme mi yapıyor? Hiç belli bile etmiyor kendini.
Bu harbiden çok büyük dedi buna ya. Şu diğeri duruyor mu hala? Diğerine gitmedik, doğru. Gel sen atçık. Şu diğerini alalım, ondan sonra o küçüktü. Büyükler işte e, problem yaratıyor ama küçüklerde öyle aşırı bir probleminiz olmayacaktır. Tak, evet taktı. Işığımızı artık kapatalım, gerek yok. Ben bir şunu da götüreyim, bir parasını alayım. E, ondan sonra traktör için biraz e, para biriktirmemiz lazım ama traktör alamayacağım için önceden o arkasındaki e, kepçe benzeri bir şey almayı düşünüyorum. Bir alalım işte ise bakalım. Belki de ata bağlayıp direkt ilerleyebiliyorumdur da. Bakalım kaç paramız olacak. Evet, yedi bin oldu. Ben atı bırakıp koşuyorum. Shift tuşuna basarak koşabilirsiniz. E, garajı hem önden hem arkadan kullanabiliyorsunuz zaten. E, şunu alalım bakalım. Buy dedi. Ekipman dedik. Evet. Jort. Bizim şeyimiz yok. Traktörümüz <laughs> olmadığı için ekipmana takamadı. Ama atı belki arkaya getirirsem belki takabilir. Şöyle bir gidelim. Para iadesi de yoktur ha. Ne oldu lan? Ulan oyundaki şeye bak. Arkaya fırladık resmen. You have the trailer but to have the... Evet, bunu vermiyor. Şunlardan <laughs> filan almam gerekiyormuş. Traktör almam gerekiyormuş. Evet. Neyse, e, oyunun genel olarak nasıl işleyeceğini gördünüz. E, güzel. Küçük ağaçları taşıyabiliyorsunuz. Büyük ağaçlar sizi cortlatıyor. Yani onları kesmeniz gerekiyor. Onun dışında oyun oldukça farklı. Ya gitgide aletlerinizi büyüttükten sonra haritada göstereyim. Ya ormanlar, şehirleri görebiliyorsunuzdur ileride. Hatta oteller bile var. Çok uzağa gittiğiniz zaman otellerde bile kalabiliyorsunuz. Sağ taraftan gördüğünüz gibi. E, ileride traktör alıyorsunuz. Daha uzun yollara çıkıyorsunuz. Bu harita yani envai çeşit bir harita. Burada göründüğü gibi bu kadar küçük değil. Daha geniştir. Yani her seferinde ilk bölümleri sıkıcı da olsa ilerleyen zamanlarda sizin için eğlenceli hale gelecektir. Evet, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağ alttan kesinlikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum yaparak da beğenebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.